Bu mesleğe gönül vermiş genç meslektaşlarım, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de COVID-19 ile mücadele etmekteyiz. Bu süreçte en ön safta sağlık çalışanları, yani bizler yer aldık. Pandemi sürecinde çalışmak ve organize etmek oldukça zordu. Pandemi sürecinde değişen şartlara ayak uydurmak, bunları sahada yansıtmak ve bunları yapabilmek adına çok gayret sarf ettik. Tabii ki bizden de pozitif olan arkadaşlarımız, karantinaya giren arkadaşlarımız oldu. Ancak biz hizmeti kesintisiz sürdürmek zorundaydık. Çalışma arkadaşlarımızın üstün gayret ve özverileriyle bu süreci hep birlikte başarılı bir şekilde sürdürüyoruz. Bizim mesleğimiz fedakarlık isteyen bir meslek. Sevmeden yapılamayacak bir meslek. Bu mesleği severek tercih eden tüm arkadaşlarımın tebrik ediyorum ve Hemşireler Haftası'nı kutluyorum.
Covid-19 pandemisi tüm dünya ve bizim için yeni bir süreç ve zor bir süreç oldu. Her gün yenilenen tanı ve yaklaşımlar artı Covid-19 rehberleri güncelleniyor. Bu güncellenen rehberler doğrultusunda biz kendi süreçlerimizi değerlendiriyoruz ve uygulamaya koyuyoruz. Kişisel koruyucu ekipmanlarımızı Covid-19'un başlangıcından bu yana güçlendirdik. Bunun dışında sağlık çalışanlarımızın bilgi düzeyini, Covid ile ilgili bilgi düzeyini artırmak için gerekli eğitimlerimizi verdik. Bilgilendirmeleri için aynı şekilde Covid-19 eğitimlerimizi yerinde eğitimlerle yaptık ve online eğitimlerimizi yeniledik. Online eğitimler verdik Covid ile ilgili olarak. PCR alım süreciyle başlayan Covid-19 serüvenimizi aşı süreciyle sonlandırmayı umuyoruz. Bunun için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz zaten. Ve aşı sürecinden sonrasında sosyal mesafenin olmadığı, maskesiz güzel günlerin geleceğini umuyoruz zaten. Tüm meslektaşlarım, hemşire arkadaşlarım zaten elinden gelenlerini yaptılar. Herkese teşekkür ediyorum.
Pandemi sürecinde annesinden babasından kaçan, kapılarını açmayan, bakmak istemeyen o kadar çok kişilerle karşılaştık ki. Bu süreç her ne kadar zor olursa olsun biz mesleğimizin gerekliliğini yerine getirmek için bu insanların bütün öz bakımlarını, ihtiyaçlarını gerçekten büyük bir ilgiyle yerine getirmek için elimizden geldiğince uğraştık ve bize büyük bir mutluluk verdi. Birimimize kabul ettiğimiz hastalarımızın zaman içerisinde iyileşmelerini, sağlıklarına kavuşmalarını gözlemlemek bizlere büyük bir mutluluk verdi. İşimizin daha bir zevkle yapmak için bize güç verdi. Ama eksi olan hastalarımızda çok üzüldük. Ailelerin yerine koyduk kendimizi ve işimizi ne kadar ciddiye almamız gerektiğini, insanlar için ne kadar kıymetli olduğumuzu bir kez daha anlayıp daha bir özveriyle çalıştık.
Pandemi süreci girdiğinde kendimi hiç düşünmedim. En büyük düşüncem aileme taşırsam ne yaparım? Bütün ekibim de aynı endişe ile çalıştık. Bu süreçte hiç kimse hiç kimseyle görüşmedi. Halen de bu şekilde işe gelip gidiyoruz. Bu süreç öncesinde izole hastalarımız oluyordu. Koruyucu ekipman kullanıyorduk. Fakat tüm dünya gibi hiç bilinmeyen bir hastalıkla karşılaştığımız için koruyucu ekipmanlar noktasında daha hassas olduk. Eğitimlerimizi güncelledik. Ekipten hiç kimsenin hastalanmaması konusunda bütün hassasiyetimizi gösterdik.
Pandemi sürecinde Covid'de gelen gebelerimize biraz daha özenle diğer hastalarımızdan koruyucu ekipmanlarımızı giyerek yaklaştık. Gebeliklerini doktorların istediklerine göre sezeryan ya da normal doğumla sonlandırdık. Doğum sonrasında sezeryandan sonra bebekleri anne yukarıda gördüğü için çok bir şey yapamadık ama normal doğumla doğum yapan annelerimize bebeklerini güvenlikle maske takarak korkmadan hastalığın ona geçeceğini şüphesini attıraraktan güvenli bir şekilde emzirmeyi anlattık, hijyeni öğrettik. Bu şekilde bu süreci atlattık. Bayağı başarılı olduk galiba.
Süreç zor ve sıkıntılı bir süreçti. Bu süreçte hastane yönetiminden en alt hizmet kadrosuna kadar doktorlarımız, hemşirelerimiz, personellerimiz sürekli bir bütün halindeydik. Birbirimize destek olduk. Bu bizim motivasyonumuzu arttırdı, daha güçlü çalışmamızı sağladı.
Pandemi süreci bizi için çok hızlı başladı. Aslında televizyonlarda izlerken bize gelmez, geliyor filan derken bir baktık bu işin aktörleri olmuşuz. Bir anda pandemi sürecinin içinde kaldık ve çok hızlı bir şekilde bu süreç başladı. Bu süreç nasıl devam etti? Biz zaten hep böyle izole hastalara hep bakıyorduk ama bu kadar hızlı yayılan, dünya genelinde dünyayı kasıp kavuracak bir hastalığın bu şekilde bizi etkileyeceğini tahmin etmemiştik. Bu süreç böyle devam ederken ne gibi sıkıntılar yaşadık veya ne gibi kolaylıklar yaşandı? Kolaylıkları bizim için hastanede bir bütün olarak en alttan en üste kadar hep bir bütün olarak bu işleri yürüttüğümüz için bizim hep bir kolaylığımız oldu. Ama hastalık hep bizim için zordu. Hastalar için daha da zordu. Önümüzde hep kaybettiğimiz hastalar bizim hep motivasyonumuzu düşürmeye yönelik olumsuz olaylardı. Ancak biz şunu biliyorduk. Biz düşersek tüm ekip düşecek. Ekip düşerse bu olay hiçbir zaman bitmeyecek. Bunu biliyorduk. Onun için hep motivasyonumuzu yüksek tutmaya çalıştık. Motivasyonumuzu neler yüksek tuttu dersek hep kendi aramızda şunları düşünüyorduk. Biz var olmamız gerekiyor ki bu hastaları kurtaralım, bu hastaları iyileştirelim, bir nefes olalım. Onun için hep daha iyisini yapmaya çalıştık, daha özveriyle çalıştık ki bu bizim mesleğimizin gereğiydi zaten. Hastaların en büyük dezavantajı şöyle sıkıntı oluyordu. Süreç çok hızlı ilerliyordu ve bu bizim için engel olamamamızın verdiği bir üzüntüye dönüşüyordu. Ama taburcu ettiğimiz, gülerek gönderdiğimiz hastalarımız bizim için hep bir motivasyon kaynağı oluyordu. Bu süreçte yaşadığımız sorunlardan biri de mesela ailelerimizden çok uzak kalmak zorunda kaldık. Zaten bunu bilerek bu işi yapıyoruz. Çünkü neden? Biz bu mesleği seçtiğimizde de ailelerimizden uzak kalmayı göze almıştık zaten. Çünkü biz nöbet usulü çalışıp her türlü hastalığı görebileceğimize inandığımız ve bunları iyileştirebileceğimize inandığımız için bu mesleği yapıyoruz. Bununla böyle yüzleştik ve bu şekilde devam ediyoruz. Sonuç olarak şu aşamaya geldiğimizde bu süreç devam ediyor. İnanıyoruz ki bu sürecin daha iyi yerlere geleceğini ve daha hızlı bir şekilde atlatacağımıza inanıyorum. Maskesiz bir yaşama dönmek için dört gözle bekliyoruz. Tüm meslektaşlarıma da bu haftanın kutlu olmasını diliyorum.
23 yıllık meslek hayatımda pandemi sürecinde umudunu kaybetmiş bir insanın çaresizliğine, bakışlarına ve son nefesine şahitlik etmek kadar kötüsünü hiç yaşamamıştım. Bir taraftan da bu süreçte en büyük motivasyonumuz iyileşen hastaların olduğunu görmek ve onların hayır duasını almak bizim en büyük kazancımızdı. Bütün meslektaşlarımla beraber bu süreci bütün zorlukları paylaşarak, empati ve dayanışmayı artırarak hep birlikte başaracağımıza inanıyorum. Umudumuzu hiç kaybetmeden yolumuza devam edeceğiz.
Merhabalar mesleğimin gencecik neferleri. Dünya genelinde yaşanan bu zorlu pandemi sürecinde sağlığın kıymetini çok ama çok daha iyi anladık. Hem ülke olarak hem de bir bütün olarak. Bizler bu süreçte yeri geldi sevdiklerimizden, evlatlarımızdan, anamızdan ve babamızdan ayrı kaldık. Yeri geldi yan yana odalarda birimiz negatif, birimiz pozitif yattık. Ama asla ve asla değil of, gık bile demedik. Acımızı, endişelerimizi, korku ve kaygılarımızı gömdük en derinlere. Ve dört elle sarıldık mesleğimize.
Pandemi sürecinde 5 yaşındaki çocuğumu 11 yaşındaki kızıma emanet ederek işimin başındaydım. Buna rağmen hastalarıma, iş yerime, psikolojimi yansıtmadan özveriyle mesleğimi icra ettim.
Pandemi süreci çok zor ve yıpratıcı bir süreçti bizim için öncelikle. Daha sonrasında çok korku dolu bir süreçti. Hem bizim için hem hastalar için. Aynı zamanda pandeminin başladığı dönemlerde yine hasta yakınlarından ve hastalardan da bu korkuyu bizzat gördük ve hissettik. Mesela kendi öz annesinin pozitif olduğunu bilip yanına refakatçi kalmak istemeyen evlatlar gördük. Böyle bir korkuyla karşı karşıyaydık yani. Kendimiz için de ailemiz için de çok zor bir süreçti. Ailemizle uzun süre bir araya gelemedik, yemek yiyemedik, hep beraber oturup bir araya gelemedik. Bütün sevdiklerimizle onlardan uzak kalmak zorunda kaldık. Bu da bizim için çok zordu.
Merhaba arkadaşlar. Pandemi sürecinde Karaman Evde Sağlık Hizmetleri Birimi olarak 3 hekim, 20 sağlık çalışanı olarak bu zorlu süreçte görev aldık. Bu dönemde evde sağlık hastalarının tedavi ve nakil hizmetlerinde herhangi bir aksaklığa ve gecikmeye mahal vermeden hizmet vermekteyken bunun yanında pozitif, temaslı, 65 yaş üstü evinden çıkamayan bütün hastalarımızın tedavi, nakil ve diğer bakım süreçlerinde yanlarında yer aldık. Ve bu hastalarımızın bize olan olumlu geri dönüşleri bizi moral ve motivasyon olarak ayakta tutmuştur. Ülkemizde son yıllarda evde bakım ihtiyacı duyan yaşlı, engelli nüfusu pandemi dönemiyle beraber bu mesleğe ihtiyaç oldukça arttırmıştır. Siz çalışma arkadaşlarımızla aramızda görmek, yan yana, omuz omuza çalışmayı en az sizler kadar bizler de çok istemekteyiz. Sağlıcakla kalın.
Merhaba arkadaşlar. Bu süreçte yaşadıkları tüm zorluklara rağmen hemşire arkadaşlarım çok özverili çalıştılar. Şimdi bir nebze olsun alıştık. Ama pandeminin ilk başlarında hepimiz çok korktuk. Çünkü hakkında hiçbir şey bilmediğimiz bir hastalıkla karşı karşıyaydık. Tüm korkularımıza rağmen hepimiz birer savaşçı ruhuyla hareket ederek hastalarımızla ilgilendik. Sadece tedavilerini, hemşirelik bakımlarını değil, tek tek hastalarımızın kişisel problemleriyle ilgilenip onların her türlü derdine ortak olmaya çalıştık. Sevinçlerini, hüzünlerini, acılarını paylaştık. Refakatçisi olmayan, kendini yalnız hisseden amcalarımızın, teyzelerimizin evlatları olduk. Ellerinden tutup saçlarını taradık.
Bizim mesleğimiz insan sevgisi, şefkat, bilgi ve beceriyle yoğrulmuş kutsal bir meslektir. Dilerim sizler de mesleğimizi hakkıyla yerine getirecek sağlık neferleri olursunuz. Allah'a emanet olunuz.
Yeni başlayan bütün hemşirelerimize, arkadaşlarımıza kullandığım genel bir söz vardır benim. Bir insan hastaneye yattığı zaman kapıdan giren her kim olursa olsun, doktor, hemşire, temizlik personeli, bir ürkeklikle, bir çekingenlikle hep gözünün içine bakarlar. Acaba bana ters bir şey mi söyleyecek, yanlış bir şey mi yaptım acaba? Bu korkuyu herkes yaşar. Sakın ha odaya girdiğiniz zaman hastalarınıza yüzünüz asık, gözünüzü kaşınızı devirip en küçük bir mimik kullanmayın. Dikkat edin. Çünkü çok narinlerdir, kırılganlardır, ilgi ve şefkat beklerler. Bizim mesleğimiz sadece tedavi yapmak değil, onların ruhlarına da dokunup onları en iyi haliyle hastaneden gönderebilmektir.
Ben 30 yıllık ebeyim. Köylerde çalıştım, sağlık ocağında çalıştım, hastanede çalıştım. Bu süreçte mesleğimi özveriyle yaptım ve hiçbir sıkıntı yaşamadım. Benim yeni başlayan arkadaşlarıma işlerini severek, bu benim işim, ben bunu yapacağım diyerek yaparlarsa başarılı olurlar. Ama sadece bunu iş olarak yapıp ya da ne diyeyim maddiyata dökerlerse başarılı olamazlar.
Mesleğe yeni başlayacak olan arkadaşlara en büyük tavsiyem bu işi severek yapmaları. Gerçekten sevmeden yapılmayacak bir iş asla değil. Mutlaka severek yapmaları lazım. Biraz vicdanları olması lazım. El becerisi, bilgi birikimi bunlar zaten gerekli şeyler ama en önemli şey bence vicdanla yapılması gereken ve sevgiyle yapılması gereken bir meslek olduğudur. İnşallah bu şekilde yaparlar mesleklerini.
Öyle ki hemşirelik, fedakarlık, özveri ve vicdan bileşenlerinden oluşan bir bütündür arkadaşlar. Sizlere son olarak şöyle seslenmek isterim. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Hoşça kalın.
Hemşirelik mesleği severek, içimden gelerek ve özveriyle yapılması gereken bir meslek.
Hemşirelik, fedakarlık, özveri ve ciddi bir empati gerektiren meslektir. Bu vasıfları taşımayan arkadaşlarımız işinin gereklerini yerine getirebilir ama doyuma ulaşmadığı için mesleğinde çok çabuk yıpranır.